Arkadaşlar selam. Üçüncü gündeyiz. Bugün yine olduğu gibi salyangozun yemeğini değiştireceğim. Buna ek olarak torfu çok fazla koymuşum. Biraz daha az koyacağım. Önce dünden kalmış olan sebzeleri çıkarıyorum. Marulları sevmiş gibi görünüyor. Yediği yerleri görüyorsunuz. Bayağı bir gömmüş. Geri kalan sebzeleri, geri kalan sebzeleri alırken net çekememişim. Hızlıca geçiyorum. Kalamar kemiğini de çıkarıp torfa kendini gömen salyangozu dikkatlice çıkaracağım. Az önce de dediğim gibi daha az torf koyma isteğim bu yüzden en fazla yarısına kadar gömüleceği şekilde koyacağım. Ana teraryumu temizleyene kadar boş bir yere koyuyorum. Yaklaşık bir ya da bir buçuk ay sonra bu kabı da teraryuma çevireceğim bu arada. Şimdi torfu koyuyorum. En fazla bir santim yükseklikte olacak. Yarısına kadar gömülmesi için yeterli olacaktır bu yükseklik. Bir de yanlış yaptığımı öğrendiğim bir şeyi düzelteceğim. Yemeklerin bağlantısını torftan kesmem gerekiyormuş. Bunun için petri kabı kullanacaktım ama bugün bulamadım. Onu bulana kadar basit bir kavanoz kabağı kullanacağım. Bugün menüyü değiştirdim. Karpuz koyuyorum. İki gündür kısır malzemesiyle besliyordum canlıyı. Biraz az tatlansın. Ve kalamar kemiğini koyuyorum. Nem dengesi ve su ihtiyacı için su sıkıyorum. Kapağa gelen fazla suları da peçeteyle alıyorum. Ve son olarak salyangozum Turbo'yu teraryuma yerleştiriyorum. dokuz veya on dakikalık bir kayıt almıştım. Hızlandırılmış şekilde izliyorsunuz şu anda. İlk başta kalamar kemiğini tercih edip kapaktan torfa geçti. Karpuz yediği görüntüyü merak ediyorsanız bundan bir önceki videoyu seyredebilirsiniz. Önceki videolara çok fazla güzel yorumlar gelmiş bu arada. Hepsi için teşekkür ederim. Sonraki günlerde görüşmek üzere.